Çipura yiyeyim derseniz o yediğiniz balık muhtemelen bizim Muğla'dan filan gitmiştir. Bizden gitmiştir. Yani şu anda Avrupa Birliği'nde en çok balık üreten ülke durumundayız. Bu iyi bir şey. Güzel. Bu açıdan güzel. Peki kültür balıkçılığını biz nasıl yapıyoruz? Kültür balıkçılığını devam ettirebilmek için doğadan balık avlamamız lazım. 1 kilogram çipura için 5,7 kilogram doğadan balık avlamamız lazım. Neden? Onun yeminin içerisinde yüksek miktarda balık yağı ve balık ununa ihtiyacımız var. Onu katmazsak yetiştiremiyoruz. Minimum oran %30 civarında. İkame ürünler deniyoruz akademisyenler, bu alanda çalışan akademisyenler deniyorlar ama henüz daha onun yerine geçecek başka bir şey bulamadık. O zaman doğadaki balıklar bittiğinde bizim kültür balıkçılığını sürdürme şansımız yok. Balığı balığa yediriyoruz. Onun için yani balıkçılarımızın tepkisini ben anlıyorum. Oradaki onların tepkileri bu değil. Onların tepkileri bizim balık avladığımız yere siz niye şey yapıyorsunuz? Çiftlik yapıyorsunuz, av alanımızı kapatıyorsunuz diyorlar. Avcılık yapılan alanda gerçekten niye yetiştiriciliğe tahsis ediyoruz? Doğal balıklarımızın avlanmasının devam etmesi sürdürülebilir şekilde ileride.
Halk arasında kültür balıklarının denizden çıkan balıklara göre daha az lezzetli olduğu gibi bir söylenti var. Doğru mudur efendim?
Doğru, sebebi şu, denizdeki bir çipurayı düşünün. Binlerce kilometre kat ediyor denizin içerisinde ve çeşit çeşit plankton tüketiyor orada. Çeşit çeşit kabuklu yiyor, çeşit çeşit efendim yavru balık yiyor, büyük balık yiyor. Peki kafesteki ne yapıyor? Önce onu küçücük daracık bir havuzda tutuyoruz. Sonra daracık bir kafesin içine koyuyoruz. Sabah akşam götürüp yem veriyoruz. O kadar dar yerde bu hayvanlar yaşadığı için daha sonra onlar hastalanıyorlar. Hastalanmasın diye dışarıdan mineral takviyesi yapıyoruz yemlerinin içerisine ve zaman zaman antibiyotik vermek zorunda kalıyoruz. Çünkü mekan dar, stres yüksek, hayvanlar hastalanıyor. Şimdi böyle hapis yaşamış bir hayvanın lezzetiyle doğada rahatça, özgürce yaşamış bir hayvanın lezzeti bir olur mu? Olmaz.
Hocam, kişi başı balık tüketimimiz ne kadar? Avrupa ile bir kıyaslar mısınız?
Biz de şu anda 6 kilogram civarında, yıllara göre değişiyor. Bazen 5 kiloya kadar düşüyor, bazen 8 kiloya kadar çıkıyor ama 6 kilogram civarında. Fakat bu 6 kilogram çok dengesiz dağılıyor bizde. Yani Avrupa gibi veya başka yerler gibi değil. Niğde'ye giderseniz Niğde'de hiç kimse balık yemiyor neredeyse.
Ama geliyorsunuz işte Bandırma'ya gelirseniz hafta sonu şuradaki balıkçıların hepsinin önünde kuyruk oluyor. Eğer temizletip bir kilo balık alayım derseniz bir saate yakın beklemeniz lazım. Deniz kıyılarında bu kültür daha yaygın ama denizden uzaklaştıkça bu kültür azalıyor. Avrupa ülkelerinde bu rakamlar çok daha yukarıda. Yani 13 kilonun üstünde Avrupa'da. Norveç'te 20 kilo civarında, Japonya'da 20 kilogramın üstünde. Yani bizde de bu balık tüketimini artırmamız lazım ama Önder Bey, denizde balık kalmadı. Geçen yıl 400 bin ton civarında balık avlamışız. Bütün denizlerimizden avladığımız balık miktarı 400 bin ton civarı. Bu 400 bin tonun yaklaşık evet 200 bin tonundan fazlası hamsi. Sonra 30-40 bin ton sardalya, bir o kadar da ve daha az efendim istavrit. Başka ne var bunlara ilave olarak? 5000 tona yakın palamut, bir o kadar lüfer, tekir barbun 2000 ton civarında, 4000 ton civarında da karides avlamışız. Buyurun size 400 bin ton balık. İstatistiklere bakarsanız 81 tür gözüküyor. TÜİK verilerine bakarsanız. Ama 7 tane tür toplam 400 bin tonun %95'ini oluşturuyor. Evet, artıralım yani 20 kilograma çıkaralım balık tüketimini, 15 kilograma çıkaralım ama hangi balıkla çıkaracağız? Balık kalmadı. Önce denizlerimizdeki bu kirliliği önleyeceğiz. Balık çeşitliliğini koruyabilecek şekilde balıkçılık yönetimi politikalarımızı değiştirmemiz lazım. Sonra da bu balık tüketimini değiştirelim, artıralım hep beraber diyeceğiz.